Bu zatın kullandığı sözü, davranışlarını nasıl tarif edeyim bilmiyorum. Ben davranışlarını, sözünü izlediğimde, dinlediğimde utandım. Eminim o esnada genel kurulda bulunan bütün milletvekili arkadaşlarımız da utanmıştır. Eminim daha sonra ekranları başında izleyen bütün yurttaşlarımız da bu zatın davranışından utanmıştır. O zatın yeri bu meclis bile değilken halen meclis başkan vekilliği görevini yapmaya devam ediyor. Şunu açık ifade edelim. Meclis başkan vekilliği görevini yapan kişi önce sınırını bilecek. Sonra haddini bilecek. Sonra seviyesini bilecek. Sonra konuştuğu sözü bilecek. O koltukta otururken yapması gereken neyse, görevi neyse onu yapacak. O koltukta otururken kullandığı söz ile seviyesini açık şekilde ortaya koydu. Biz onun seviyesine inmeyeceğiz. Bize oy veren milyonlarca insanın içinden geçen sözü kullanmak isterdim ama biz ahlaklı bir mücadele geleneğinden geliyoruz. Bu nedenle bu sözü kullanmayacağım. Şimdi benim meclise naçizane bir önerim var. Bu zatın bir terbiye eğitimi alması şart. Öncelikle, öncelikle bu zat bir terbiye eğitimine alınmalı. Terbiye eğitimi tamamlanıncaya kadar meclis başkanlığı koltuğuna oturmamalı, buna müsaade edilmemeli. Meclis bu edep yoksunu ile ilgili bugün ne karar alacak bilmiyorum. Ama meclis şunu bilmeli, meclis yönetimi şunu bilmeli. O zat burada hiçbir şey olmamış gibi gelip bu mecliste meclis başkan vekilliği görevini yapamayacak. Şimdiden söylemiş olalım. Sonra duymadık, bilmiyoruz, haberimiz yok demesin kimse. Burada Gazze için büyük büyük laflar ettiniz. Genel başkanlarınız da aynı büyük laflar etti. Hatta birinizin genel başkanı sapanla Gazze'ye gidiyordu. Hala buralarda gitmemiş. Buralarda sapanla Gazze'ye gideceğim diyordu. Peki, peki Gazze için dinlemeyi öğrenin önce. Sakin sakin, sakin sakin.
Terbiyesiz sensin, iade ediyorum. İade ediyorum. Ben genel başkanınızın sözlerini söylüyorum.
Değerli Hatip, lütfen, lütfen, lütfen genel kurula saygın bir dille hitap edin.
Peki Gazze için Ga- Sayın Başkan, Sayın Başkan cevap verdim.
Temiz bir dil kullanın. Ama bakın siz de siz ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun.
Sayın Başkan aynısını yaptınız.
Genel kur öyle değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak genel kurula hitap ediyorsunuz.
Bana bana hangi dille hitap edilirse aynı dille cevap veririm.
Sana sana kimse hakaret etmiyor. Sen hakaret yapıyorsun, buna hakkın yok.
Gazze için somut ne yaptınız?
Lütfen temiz bir dille konuşun.
Dinlemeyi öğrenin. Ağrınıza gidiyor. Doğruları duymaktan rahatsızsınız. Doğruları duymak batıyor size. Bu nedenle hoplayıp zıplıyorsunuz. Bir bekleyin, bir bekleyin bitireyim, bir bitireyim. Bir bekleyin bitireyim, bir bekleyin. Sakin, relax, relax, sakin, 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 sakin.
Sayın Hatip, genel kurula hitap edin.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan, genel kurula hitap ediyorum, ne dediğini duyuyor musun?
Genel genel kurula hitap edin. Şahsa hitap etmeyin. Genel kurula. Buyurun, buyurun. Değerli milletvekiller, lütfen izin verin.
Konuşun, konuşun. Dedim ya, dedim ya, gerçekleri duymak rahatsız ediyor sizi.
Lütfen.
Gerçekleri duymak rahatsız ediyor. Ne kadar bağırsanız, çağırsanız, tehdit de etseniz gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Korkmuyoruz, korkmuyoruz, korkmuyoruz. Sayısal çoğunluğunuza güvenmeyin. Sizden korkmuyoruz. Neden mi sizden korkmuyoruz? Siz bu ülkede, bu ülkede ne zaman sıkıştıysanız işte tam da bunu tercih ettiniz. Kaosu tercih ettiniz. Ama şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Geçmişte, geçmişte biz hangi gelenekten geldiğimizi söyleyeyim. Şeyh Said sizlere boyun eğdi mi? Eğmedi. Seyit Rıza sizlere boyun eğdi mi? Eğmedi. Sizlerden korktu mu? Korkmadı. Korkmadı. Peki, peki sizin baskılarınız, sizin baskılarınız A P Osman Sabri'yi mücadelesinden vazgeçirdi mi? Vazgeçirmedi. Biz de vazgeçmeyeceğiz. Bu şekilde karavanadan tehditleriniz de bizi vazgeçirmez, korkutmaz.